Herkese merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu haftanın videosunda haftalık çalışma planımı nasıl hazırlıyorum bundan bahsedeceğim ve sizlere olan önerilerimi sunacağım. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak ben uzman fizyoterapist Beyza Tayfur. Şu anda İngiltere'de doktoramın son senesindeyim ve bu kanalda sizlerle akademik tecrübelerimi paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın. Daha önceki videolarımı izlediyseniz ya da Instagram'dan beni uzun süredir takip ediyorsanız birazcık planlamayla kafayı bozmuş olduğumu <laughs> biliyorsunuzdur. Ama düzgün bir planlama olmadan gerçekten işleri vaktinde bitirebilmek çok zor. Ben de bu yüzden hem yıllık hem aylık hem haftalık, mümkünse bir de günlük planlamamı yapıyorum ve işlerimi ona göre hallediyorum. Planlamanın önemini anlayabilmek için yapabileceğiniz bir farkındalık çalışması var aslında. Eğer ki bir hafta boyunca her şeye ne kadar vakit ayırdığınızı, her günün her saati ne yaptığınızı bir e, kağıda ya da dosyaya yazarsanız ve hafta sonunda telefona ne kadar vakit ayırmışsınız, sosyal medyada ne kadar zaman harcamışsınız, aslında çalıştığınız e, süre ne kadar e, gerçekten görebilirsiniz net olarak. Bir bakıyorsun bir hafta boyunca aslında saatlerini sosyal medyaya harcamışsın. Normalde belki on saat çalışmayı planladıysan sadece iki saat doğru düzgün odaklanarak çalışmışsın gibi böyle şok edici bir tablo ortaya çıkıyor. O yüzden en başından plan yapmak haftanın başındayken benim doktoramın, hatta yüksek lisansımın, hatta <laughs> öncesinde de düzenli olarak yaptığım bir şeydi. Doktorada da bu gittikçe daha da kuvvetli bir hale geldi. Çünkü gerçekten düzgün plan yapmadıktan sonra ne dersi anlatacağım, hangi derse gireceğim, hangi işte saatte, günde makaleyi yazacağım, yetiştireceğim, tezimi ne zaman planlayacağım gibi böyle kaybolmama sebep oluyordu plansız olmak. O yüzden de mümkün olduğu kadar her şeyimi planlayıp her gün ne yapacağımı, her saat ne yapacağımı bilmeye çalışıyorum. Haftalık plan yaparken ihtiyacımız olan ilk şey bir taslak. Bu taslakta haftanın her günü, her saati belli olacak şekilde kutu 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 bir Excel dosyası olabilir, Word'de olabilir ya da kağıt üzerine kendiniz de çizebilirsiniz. Haftanın bir görsel olarak sizin her saatte ne yapacağınızı gösterebilecek şekilde ayrımını yapıyoruz. Ben bunu öncelikle defterde yapmayı alışkanlık haline getirmiştim. Çünkü daha kontrol edebiliyorum kağıt üzerinde olunca, daha iyi anlıyorum kendim. Ama dijital olarak yapan da çok kişi var. Ben de bu aralar zaten ol-, olabildikçe dijitale kaymaya başladım. Hazır taslaklar da bulabilirsiniz internetten ama ben şahsen kendinizin hazırlamasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Sabah saat kaçta başlayacaksınız çalışmaya, akşam kaçta bitireceksiniz. Düzgünce bunların şablonunu çıkarıp tek bir dosya hazırlarsanız zaten onu düzenli olarak sürekli kullanabilirsiniz taslaktan. İlk adım olarak kaç saatimiz var, ne kadar uygun görmek açısından bize faydalı olacak. Taslağımızı hazırladıktan sonra ilk yapacağımız iş kontrolü elimizde olmayan şeyleri saati saatine o taslağa yerleştirmek.
Ne, ne olabilir? Örneğin benim her pazartesi günü saat iki ile üç buçuk arası danışmanımla toplantım var ve bu benim elimde olmayan bir şey. Yani değiştiremiyorum, aa şu gün yapayım diyemiyorum. O yüzden ben o e, bir buçuk saatlik aralığı mutlaka o taslağımda işaretliyorum ve oraya da toplantı olduğunu yazıyorum. Bu şekilde sizin elinizde olmayan şeyleri, bunlar ne olabilir? Girdiğiniz bir ders olabilir, düzenli yaptığınız toplantılar olabilir. Bu şablona mutlaka işaretliyoruz ki geriye kalan bizim kendi elimizde olarak planlayabileceğimiz vaktimiz ne kadar düzgün bir şekilde bulabilelim. Sonrasında benim her sabah kendime sorduğum şey, bugün halletmen gereken tek bir iş olsa ne olurdu? Her sabah eğer böyle bir task'ı belirlerseniz, bugün kesinlikle bu işi bitireceğim diye, gün sonunda ay bugün nasıl geçti anlamadım, şuraya gittim, işte arkadaşım çağırdı, şununla buluştum, bir baktım gün geçmiş gibi bu plansızlıktan kurtulmuş olursunuz. Ben bunu doktoramın ortasında fark ettim ve izlediğim videolardan ya da okuduğum kitaplardan birinde bu öneriyi duymuştum ve gerçekten çok işime yaradı. Şöyle işime yaradı. O gün ne yapacağımdan hani bir sürü iş çıkabilir ama ne iş çıkarsa çıksın o gün bu işi kesin bitireceğim mantığıyla güne başladığım zaman bir şekilde o işi hallediyorum ve en azından tek bir iş bile olsa o gün sonunda bitmiş oluyor ve ben ilerlemiş oluyorum. O yüzden haftalık planımı yaparken de örneğin beş gün çalışacaksam beş tane her gün için bitireceğim tek bir işi belirliyorum ve onları da her güne eşit olarak bölmeye çalışıyorum. Bu tabii eğer sizin planınızda altı gün çalışmak varsa altı iş belirlemek olabilir ya da bir gününüz full toplantılarla, derslerle geçiyorsa o günü çıkarıp diğer dört güne bölebilirsiniz. Ek olarak burada önemli olan çok ufak tefek geçiştirebileceğiniz işler belirlememeniz. Gerçekten büyük, bitirdiğiniz zaman oh be bu işi de bitirdim diyebileceğiniz işler olması lazım bu her güne ayırdığınız işlerin. Örneğin benim bu hafta yapmam gereken şeyler, birincisi bir tane dersin kaydını yapmam lazım. Öğrenciler online izleyecek sonrasında. O yüzden bir günümü bu dersin kaydını yapmak için ayıracağım. Geriye kalan üç günümü bir tane makalem için revizyon geldi. Bayağı uzun. Onları ayıracağım. üç gün boyunca onunla uğraşacağım. Bir günümde de bir yeni bir makale yazıyoruz. Onun metot kısmını ayıracağım yazmak için. Bu şekilde toplamda beş günümü aslında şimdiden az çok neler yapacağımı bilerek planlamış oluyorum. Şimdi bu büyük işleri belirledikten sonra yapmamız gereken hangi gün hangisini yapacağız onu belirlemek. Genellikle ben bir deadline'ım var mı? Onu kaçırmamam gerekiyor emin olduğum için. Ona göre hareket ediyorum. Örneğin ders kaydı yapmam gerekiyor demiştim. Onu çarşamba gününe kadar yapmam lazım. O yüzden pazartesi ya da salı gününe koyacağım o işi. Onun dışında yine revizyonla ilgili mesela eğer bir hocama atmam gereken belli bir tarih varsa onu haftanın başına doğru almaya çalışıyorum.
Ama eğer bir deadline'ım yoksa, beni gerçekten sıkıştıran bir iş değilse haftanın sonlarına doğru yap- bırakıyorum o işi ve o şekilde yapıyorum. Siz de yine hangisi sizin için daha öncelikli onu sıralamayı yapıp ona göre günlere ayırabilirsiniz. Sonraki adım bloklama. Bunu kendiniz ne kadar süre odaklanabiliyorsanız bir işe o şekilde ayarlamanızı öneririm. Ben örneğin yirmi beş artı beş dakika Pomodoro tekniğini uyguluyorum ve saatler üzerinden planlıyorum. Örneğin siz bir saat çalışıp beş dakika molayla çalışabiliyorsanız, devam edebiliyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz kendinize. Blokladığınız zaman yine her gün için bir iş belirleme taktiğini burada da her saat, her blok için iş belirleme olarak belir-, e, ayarlıyoruz. Bu da nasıl oluyor? Ben bu saatin sonunda hangi işi bitirmiş olmalıyım diye düşünerek oluyor. Burada da en önemli şey aslında o büyük tek bir işi, o güne ayırdığımız işi parçalara bölebilme yeteneği çok önemli. Çünkü siz ufak ufak adımlara bölerseniz o büyük işi, o adımları da o bloklara yerleştirebilirsiniz kolaylıkla. Böylelikle de her saat başında Aa, şimdi şunu halletmem lazım diye ne yapacağınızdan emin olursunuz. Ben ek olarak burada günde bir saat mutlaka free work ayarlıyorum kendime. Bu ne demek? O bir saati boş bırakıyorum çünkü mutlaka bir iş çıkıyor. E, ya da planlamamda sıkıntı olabiliyor, işlerim uzayabiliyor. İstediğimden daha uzun sürede gide, bitebiliyor bir iş. O yüzden bir saatlik bir fazladan iş saati ayarlamak sizin için iyi olur. Kalan işlerinizi orada bitirirsiniz. E, ya da örneğin e-maillerinize cevap vermek gibi o son anda çıkan ufak tefek işleri halledebilirsiniz. Bu büyük ana işin her güne ayırdığım e, ana işin dışında bir de benim bir yapılacaklar listem var. Orada daha ufak işleri yazıyorum. E, örneğin yine e-mail e, cevaplama gibi düşünebiliriz. E, gün içinde o ana işimizi yerleştirdikten sonra saatlere, o bloklara, kalan bloklara da bu yapılacaklar listemdeki ufak işleri yerleştiriyorum. Örneğin e, e-mail cevaplama olabilir ya da bir tane e, öğrenci mesela sınavını okuyacaksam ona bir saat ayırabilirim gibi böyle ufak işleri de yine o kalan günlere bloklama şeklinde saatlere e, eşleştirerek dağıtıyorum. Bu planlamayı yaparken önerebileceğim şeyler de şunlar. Birincisi, mola sürelerinizi de mutlaka yazın. Çünkü hiç mola yazmadan bir saat, bir saat, bir saat arda arda yaparsanız e, bir noktada mola vermeniz gerekecek. O anda da eğer planlı değilse molanız ve siz mola verdiyseniz çalışma saatinde bir anda bakıyorsunuz iki saat geçmiş, siz hala <laughs> moladasınız. O yüzden beş dakika mı, on dakika mı, yarım saat mi, bir saat mi, öğle arasıdır, işte o blokların arasındaki molalardır. Onları mutlaka programınıza yazın ki ne kadar çalışacağınızı ve ne kadar mola vereceğinizi de bilmiş olun. Onlar da planlı olsun. Bir diğer konu da bu işi parçalara ayırma, basamak basamak ayırma yeteneği. İnsanlar genellikle en başta ben de böyleydim, çok zorlanıyor bu e, işi yapabilme, bölebilme açısından. Zamanla gelişen bir şey ve siz genellikle bir iş için gereken süreyi çok daha azmış gibi düşünüyorsunuz. Örneğin Bir paragraf yazmaya ben bir saat ayırıyorum ama aslında bir bakıyorum iki üç saatlik bir iş. Bu da yine zamanla gelişecek bir yetenek. O yüzden yaptıkça, planladıkça ve aslında her iş için ne kadar zaman gerektiğini e, böyle kendiniz e, tecrübe ettikçe daha iyi planlamaya da başlayacaksınız saatin, saatleri, zamanları bloklamayı. O yüzden en başta çok böyle aa yetişmedi diye kendinizi strese sokmayın. Ee, örneğin o blokta yetişmediyse o task, şöyle düşünün: tamam ben bu iş için bu kadar vakit ayırmıştım. Haftaya olan planımda benzer bir iş için demek ki daha fazla vakit ayırmam lazım diye kendinize o şekilde dersler çıkararak sonraki hafta uygulayın. Göreceksiniz daha iyi olacak, daha kolay yetişecek yapacağınız işler. Bir diğer önerim de bu bloklamayı yaparken sabahları erken saatlere ve haftanın başına doğru en fazla mental efor gerektiren işleri koyun.
O yüzden en başta.
Örneğin yazma işi, ben şahsen haftanın başına ya da sabahları koymaya çalışıyorum ki çok yorgun olmayayım o işi yaparken. Ama daha böyle işte analiz yapma, hani çok fazla aslında düşünmenizi <laughs> gerektirmeyen kısımları varsa, sadece mesela hesaplamayı otomatik olarak belli olan bir kodu run edecekseniz onun için tekrar mesela sabah kalkıp da çok böyle odaklı olmanıza gerek olmayabilir. O tarz işler varsa onları akşama doğru ayırmaya çalışın. Çünkü gün artık geçtikçe akşama doğru daha yorgun oluyorsunuz. Hani sizin yeni fikirler üretme, daha böyle kendinizi mental olarak zorlayacağınız işler daha zor hale gelebiliyor. O yüzden sabah erken vakti alırsanız bu tarz işleri daha hızlı halledeceksinizdir. Son olarak da şununla bitireyim. Ben tabii ki en başta da söylediğim gibi haftalık, günlük, aylık planlarımı düzenli olarak yapmaya çalışıyorum. Ama benim de bazı günler yapamadığım, bazı günler planıma hiç uyamadığım oluyor. Bu gayet normal, hepimiz için olabilecek şeyler. O yüzden kendinizi planıma uymadım diye böyle yerden <laughs> yere vurmayın. Ve hani uymuyorum zaten bırakayım diye bırakmayın. Zamanla giderek daha iyi oturacak ve siz aslında önemini gittikçe daha iyi anlayacaksınız. Bakacaksınız ki bir hafta sonunda gerçekten de belki yüzde seksenini, yüzde doksanını bitirmişsiniz planladığınız şeylerin. O yüzden kendinizi çok böyle sıkmayın. İlla her saat bunu yapmam lazım, şu an işte planımda bu var değiştiremem gibi. Biraz daha aslında flexible olmanız lazım. Çünkü özellikle akademideyseniz her an her şey çıkabilir. İşte biri gelmez, onun yerine derse siz girip sizin girmeniz gerekebilir. E, ya da atıyorum ani bir toplantı çıkar gibi şeyler olabiliyor. Burada da aslında bizim o bloklama yeteneğimiz bize çok faydalı olacak. Çünkü hemen o bloğu değiştirip yeni gelen işi koyup o ertelediğimiz bloğu da mesela free work demiştim ya, boş bir saat bırakın. Onu erteleyebiliriz ya da ertesi güne erteleyebiliriz. O yüzden bu planın değişmesine hazırlıklı olun. Gayet normal. Ee, ve hani kendinizi dediğim gibi çok böyle sıkmayın. İlla onu yapacağım diye. Videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.